Kardeşim ben dalağımı, böbreğimi, ciğerimi seviyorum.
Oğlum yerime bir şey oldu mu lan? Allah seni kahretmesin, ben gidiyorum buyurun.
Pazar günü Avcılar sahilde Mustafa Burcu Parkı'nda buluşuyoruz. Tam olarak nerede olduğunu söyleyeyim size. Şok ve A101'in önünde bir yer var arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum. Avcılara yakın olan ve Avcılar'da oturan kardeşlerimi bekliyorum. Yasin'de olacak, Uslanmaz Yasin'de olacak. Orada görüşürüz. Albüm imza günü gibi bir şey yapacağız. Hepinizi bekliyorum. Şimdi oranın fotoğrafını koyacağım. Zaten Avcılar'da oturanlar bilirler. Pazar günü saat 2.30'da görüşürüz orada. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün biraz olaylar sezdim böyle. Her yerden böyle garip garip duyumlar alıyorum. Bilmiyorum ne olacak. Videonun ilerleyen saatlerinde zaten görürsünüz ne olacağını. Şu an hiçbir fikrim yok. Ama bugün illa bir şey olacağına eminim yani. Çünkü eğer bir şey sezmeseydim bu videoyu başlatmazdım ve bu videoyu çekmezdim arkadaşlar. Gel şuraya doğru yürüyelim moruk yani. Ofise gideceğiz. Şimdi ofise gitmeden önce burada videoyu başlattım. Hani ne bileyim vlog tarzı olsun biraz. Biraz güzel olur ya. Hem siz de eğlenirsiniz falan. Yani böyle biraz ıssız bir yerde oturuyorum arkadaşlar. Yani ofisim ıssız bir yerde. Bakalım moruk. Michael Jackson'ın ruhuyla uğraştık. İzlemediysen o videoyu da şuradan izleyebilirsin. Ondan sonracıma başka ne yaptık moruk? Tayfun'u gönderdik. Abi eskisi gibi videolar çek diyordunuz. Bak mesela Michael Jackson videosu eskisi gibi bir video moruk. Korkunç falan böyle. Ya benim her videom korkunç da. Ne bileyim. En yakın zamanda bir şeyler olacağını hissediyorum. Çünkü Tayfun bana çok sinirli. Giderken bana neler neler söyledi. Sen biliyorsun yani. Bilmiyorsan da git o videoyu izle. Ofise geldim. Ben geldikten sonra Tayfun da ofisi bastı. Sonra ben ne yaptım? Bu sefer polisi aradım. Yani artık burama geldi moruk. Burama geldi artık Tayfun. Yeter dedim. Aradım. Aldılar bir güzel paket ettiler. Zınk bitti. Yani bitti, daha bir şey yok. O kim lan? Ercü? Ercü? Biri biz... Oğlum gel gel. Gel gel takip et beni. Gel gel, arkamızda birisi var, arkamızda birisi var. Bak. Bak çaktırmadan çekinme, çaktırmadan çekinme bak. Bak geliyor bak bak. Bak geliyor. O kim lan? O kim oğlum, o kim lan? O kim lan, o kim lan? Gel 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 saklan gel. Yavaş yavaş gel. Bizi takip ediyor moruk, bizi Ercü bizi takip ediyor. Gel gir şuraya. Oğlum etrafımıza var mı? Aha orada orada. Orada. Lan saklan saklan. Etrafına bakıyor. Oğlum bizi arıyor. Bence bizi arıyor. Ben sana söyleyeyim. Ercü bizi arıyor moruk.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok sıkıntı. Büyük ihtimal Tayfun'un adamı bu arkadaşlar. Büyük ihtimal Tayfun'un adamı bu arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Ben ofise gidiyorum. Şu an güvenlik açısından ofise gitmem gerekiyor. Hemen ofise gidelim. Ofiste bakalım. Bir şey olmaz ya. Ofiste ne olacak? Ofis güvenli moruk. Ofis güvenli. Neyse. Hadi ofise gidelim. Ofise geldiğimde videoyu başlatacağım arkadaşlar. Bekleyin moruk. Bekleyin. Sadece bekleyin moruk. Arkadaşlar ofise geldik şu anda moruk. Açıyorum moruk. Açıyorum moruk. Açıyorum. Açıyorum moruk. Açamadım lan. Geldik. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Ercan? Kafayı yedin ha sen iyice. Geldik moruk. Mekandayız. Burada güvendeyiz diye düşünüyorum. Ercü. Ne yapacağız moruk? O adam kimdi lan öyle? Bizi takip ediyor, yok bir şeyler yapıyor. Ben anlamadım moruk. Kur'an çarpsın anlamadım. Camdan bakalım mı? Hala takip ediyor mu moruk? Gel bakayım. Lan Tayfun'un adamı. Neredesin lan? Neredesin lan? Ercü sesi duydun mu? Sessiz ol kanka, sessiz ol. Sese bak lan, sese bak lan. Duydun mu? Allah Allah, sese bak lan. O ne? Lan! Ver.
Palyaço Tayfun. Selamlar.
Sik.
Organlarını alacağım.
Ne? Organlarımı mı alacaksın? Ne?
Anladın mı?
Hayır moruk, hayır moruk. Hayır. Lan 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 lan. Ben ne yapacağım, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım, ben ne yapacağım moruk, ben ne yapacağım? Kapıda, kapıda. Ben ne yapayım biliyor musun? Berke'yi arayayım, Yasin'i arayayım, gelsinler. Berke ile Yasin'i arayayım, gelsinler. Ara Yasin. Heh. Oğlum açmıyor ya. Ne yapıyor moruk? Niye açmıyoruz ki? Neyse. Aa, açtı. Yasin, alo. Kanka senden bir şey rica edeceğim. Benim ofise gelsene acilen. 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 Berke'yi de çağıracağım, hemen gelin. Ya kanka bir şey olmadı, bir şey olmadı. Gelin, sadece gelin moruk. Biraz başım belada, aynen. Tamam. Kaç dakika geleceksin? Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay.
Yasin tamam. Yasin tamam şimdi Berke'yi aramam lazım. Berke'yi de arıyorum hemen. Berke hemen açar diye düşünüyorum. Alo. Berke neredesin? Evde misin? Ha tamam kanka, senden bir şey rica edeceğim. Yasin de geliyor şimdi. Başım belada moruk. Acilen senden rica ediyorum. Organ mafyası peşimde, acilen bizim ofise gel. Lütfen. Moruk lütfen. Beni seviyor musun? Ben de seni seviyorum. Gel ne olur gel. Ne olur gel. Tamam tamam kanka, bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Bay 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 bay. Organ mafyası. Görüşürüz. Organ mafyası. Organ mafyası gitti mi lan? Ses yok. Allah Allah. Organ mafyası. Gitmiş moruk, gitmiş moruk. Ercü gitmiş kanka, gördün mü? Bu ne ya, bu ne ya? Neyse Yasinler geldiğinde videoyu başlatacağım arkadaşlar. Bekleyin, geleceklermiş hemen. Yani beni yalnız bırakmıyorlar, Allah razı olsun onlardan. Buradan Berke ile Yasin'e buradan selamlar. Görüşürüz. Geldiğinde açacağım videoyu. Bay bay. Kim o? Kim o?
Yiğit bro orada mısın?
Yasinler lan, Yasinler.
Ne yapıyorsun ya?
Kanka hoş geldiniz. Bir dakika bir dakika. Kimse yok değil mi?
Yok kardeşim, kimse yok, kimse yok.
Dur korkutma beni, dur.
Gel gel gel.
Kardeşim Haydar getirdim, Haydar. Haydar bak. Bununla gideceğim.
Bu ne oğlum?
Oğlum bu işte şöyle bak. Bam.
Lan ne oldu? Sorun ne kanka?
Olaya bak. Ben buradayım. Burası benim ofisim. Daha önceden de geldiniz zaten.
Evet.
Moruk.
Hı.
Kapının önünde. Kapıda.
Kardeşim her şey eyvallah da bu şimdi ne alaka?
Harbi çok parlıyor
Kanka.
Kamera ne alaka?
birader ya.
Abi Ercüment'i niye zor durumda bırakıyorsun ya? Bu çocuk bunları çekmek zorunda mı ya?
Kanka benim başıma bir olay geldiğinde biliyorsun videoya başlatıyorum, YouTube'a atıyorum. Ya YouTuber'ım, sen de YouTuber'sın, ben de YouTuber'ım, sen de YouTuber'sın. Paylanço Tayfun denen yavşağı tanıyorsunuz. Benim bütün videomda var.
Evet.
Kanka Paylanço Tayfun denen yavşağı ben polise şikayet ettim. Polisler bunu paket ettiler.
Bir de sabıka kaydından şimdi bizi alacaklar.
Dinle dinle. Bak yok, polislere paket ettirdim. Tayfun giderken bana ne dedi?
Ne dedi?
Organ mafyasını peşine takacağım.
Organ mafyası.
Bugün de organ mafyası geldi.
Gördün mü?
Gördüm.
Lan söyleme ya.
Gördüm gördüm. İnanmıyor musun?
Hayır.
O zaman gel. Kimse yok, kimse yok. Gel içeri geçelim, gel içeri geçelim. Kafayı yemek üzereyim, kafayı yemek üzereyim.
Silah var mı silah?
Ne silah oğlum?
Oğlum bu kafayı yemiş lan.
Ne bak, ne bak. Ne bak.
Senin suçun oğlum.
Berke, bana yardım edin diye çağırdım, yaptığınız salaklığa bak.
Kardeşim ben dalağımı, böbreğimi, ciğerimi seviyorum. Şiş kebap yapacak benden sonra.
Ben de söylüyorum. Başıma bir şey gelirse her şeyi senden bilirim ha.
Kanka organ mafyası denen yavşak. Geldi kanka.
Tamam.
Kapıya vuruyor. İlk baş...
Gördün mü gözünle?
Kanka Ercüment'e sor. Ercüment'le beraber bizi takip etti. Ben de ofise geldim.
Öyle mi Ercü?
Aynen.
Ercü diyorsa doğrudur.
Ercü fazla konuşmayı sevmiyor kanka. Kafa sallıyor kanka.
Biliyorum.
Musallat olmasın diye olabilir bence.
E kanka ya şimdi böyle oldu. Diyelim ki biz senin arkadaşınız.
Hı.
E ya bizim evimize gelirse sıçtık.
Bizim ailemiz var oğlum, barkımız var, evimiz var.
Oğlum Samet böyle şeylerden çok korkuyor lan.
Biliyorum biliyorum. Ne yapacak bir şey yok.
Oğlum Allah seni kahretmesin ya.
Yapacak bir şey yok kanka yani. Ama bir şey olmaz eminim. Ananı satayım! Ananı satayım!
Aldı oğlum, çocuğu aldı lan. Oğlum çocuğu aldı. Ne oluyor lan?
Gel gel. Hayır oğlum kapıyı tut, kapıyı tut, kapıyı tut.
Kardeşim dur, yardım edelim ya.
Yasin aldı, Yasin aldı.
Oğlum Yasin gitti lan. Ercüment oğlum.
Ne yapalım, ne yapalım? Bir şey söyle, bir şey söyle, bir şey söyle, bir şey söyle.
Bir şey var mı?
Kafayı...
Bir şey var mı? Bir şey. Ah dur buldum. Ulan. Cetvel oğlum.
Sen kafayı yedin, sen kafayı yedin.
Vallahi kafayı yedim.
Gel, gel, gel saldıralım. İki kişiyiz, iki kişiyiz. Zımba gibi, zımba gibi adamsın, gel.
Sal bana, sal sal.
Ama sana bir şey söyleyeyim.
En son bak, en son Muhammed Ali'nin müziğini dinlemiştim. Hadi sal bana, sal oğlum sal. Burayı dala aldı oğlum.
İyiyim ben bu riske giremem. Buyurun efendim. Ah.
Yatıyor lan. Sikome oğlum yatıyor. Dur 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 dur. Kalp masajı yapacağım. Kalp masajı aman.
Ananı sikeyim.
Geldi yatırdı.
Yasin iyi misin Yasin? İyi misin kanka?
Oğlum ne oldu lan?
Dur bir dakika, dur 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 dur.
Oğlum bir yerimi aldı mı lan? Oğlum bir yerime bir şey oldu mu lan?
Ananı sikeyim.
Allah seni kahretmesin, ben gidiyorum Moruk.
Nereye gidiyorsun Yasin? Gel Yasin gel şuraya gel ya. Nereye gidiyorsun?
Oğlum!
Ne var ne var?
Allah seni kahretmesin.
Ne bağırıyorsun?
Senin yüzünden başımıza neler gelmiyor.
Berke gel gel Berke.
Kardeşim ben bu ne bu ne bu ne, ben bunun için mi geldim ya Yasin? Oğlum biz...
No, bir dakika ne oldu sana, ne yaptı kanka? Ne yaptı sana?
Moruk şuralarımı yokladı kesin var ya.
Halk mı oluyor lan, ne oluyor buna, bir şeyler oluyor. Tövbe bismillah.
Ben sinirleniyorum moruk, ben sinirleniyorum.
Tamam da bize ne bu?
Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum benim arkadaşlarıma artık zarar veremezsin bak.
Yok kanka benlik bir şey yok da ben bir daha buraya gelmem hayatta.
Bak. Bak Tayfun.
Ben
Bak Tayfun. Eğer benim arkadaşlarıma zarar verirsen seni yok ederim. Adamlarını yok ederim. Beni tanımıyorsun. Çavdar Ekmeği ailesini tanımıyorsun.
kardeşim bende bir şey yok da bu çocuğa olan oldu ya.
İyi bir şey olmamış, iyi bir şey olmamış.
Ya bundan sonra gelirse moruk?
Bu sefer de Samet'i alır biliyor musun gelirse?
Samet'e bak.
Oğlum abi bunu öldürür lan. Ben Samet'i aramaya gidiyorum, çekilin ya.
Oğlum çocuğun haberi olmasın lan. Çocuğun haberi olmasın bu mevzulardan.
Aynen kanka, haber olursa daha çok. Mesela ben ne zaman öleceğimi bilsem.
Alo Samet, camları kapat.
İyi olur.
Kapat kapıyı, kilitle. Kilitle kapıyı, kilitle.
Oğlum ben de arayacağım lan, evi arayacağım.
Kanka kim arıyor? Dur dur.
Evi arayacağım.
Tamam kanka dur, tamam sakin ol.
Oğlum organ mafyası lan bu.
Oğlum sizde bir şey yok, bende. Bugün yanımda olduğunuz için böyle yaptı bence.
Tamam tamam tamam, kapat.
Lan bunu yaptı ama.
Tamam sakın kilitle camları.
İyi bir yerini almamış, iyi bir yerini almamış.
Ne oldu diyor çocuk ya. Çocuk ne oldu diyor, ne diyeyim? Yiğit'in oraya gittik, mafya mı geldi diyeyim.
Sünnetin tam mıydı? Ne bakıyorsun oğlum?
Ya Samet'in başına bir şey gelirse?
Oğlum hep sizin yüzünden ha.
Kardeşim.
Benim yüzümden mi her şey?
Yok benim yüzümden kardeşim. Yok benim yüzümden.
Kanka kardeşinize gelip bir yardımda bulunsaydınız. Gelseydin.
Lan adam beni götürdü içeride, niye bir şey
O ne yapıyorsun değil mi?
Lan biz radar mıyız oğlum?
yapmadın?
Nasıl yenelim birden?
Adam beni götürdü buradan, geldin mi yanıma? Niye gelmedin?
Korktum kanka. Beni de alırdı.
Korktun da biz sen korktuk diye geldik buraya.
Beni de alırdı, beni de alırdı. Ben bilmiyorum.
Oğlum iyi kalp masajı yaptım sana he.
Vallahi moruk sen yapmasan ölüyordum ha. Oğlum ben gidiyorum, Berke gelsene Samet'in evine gidelim.
Ben bir daha zaten olmam buraya kardeşim.
Biz de böyle bir şeyler için çağırma bir daha.
Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz oğlum ya?
Ya git işine ya.
Çay mı içeceksen çay, bunlara çağırma.
Gittiler. Ne yapacağız Ercü? Benim hiç mi arkadaşım olmayacak? Benim hiç mi arkadaşım olmayacak ya? Ercü bari sen kalın, Allah razı olsun vallahi kanka. Sen olduğun için başım yere gelmiyor. O ne lan? Neyse. Arkadaşlar. Berke de Yasin de gittiğine göre bana biraz kızgınlar. Bana buradan kızıyorsanız, bak bu videoyu izliyorsanız, izliyorsunuzdur büyük ihtimal. Selamlar. Bir şey olmayacak artık. Berke ile Yasin, tamam mı? Aramızda. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Organ mafyası serimiz başladı büyük ihtimal. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.